Sana karşı işlediğim günahlarım seni saymadığımdan değil, haşa, ancak nefsime yenik düştüğümdendir. Göz açıp kapayıncaya kadar olsa bile beni nefsimle Allah'ım baş başa bırakma. Şu bitaplığımı, çatık kaşlılığımı, somurtkanlığımı isyan sayma. Sana değil, ben kullarıma dargınım ya Rabbim. Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi, enni mağlubun fentasır. Yani ya Rabbi, ben yenik düştüğüm insanlarına karşı bana sen yardım et. İlahi ya Rabbim, her şeyden evvel, her yaralandığımda sana sığındım, her iyileştiğimizde senden kaçan, seni terk eden kafirlerden etme bizi diyoruz. Tüm zorlukları, tüm çıkmazlıkları sana havale ediyoruz ya Rabbim. Kahraman İlker YouTube kanalımıza da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün malum Miraç Kandili. İnşallah güzel bir konuşma yapabilirim. Yani Miraç Kandili yakışır bir şekilde yapıp yani dualar ederekten, güzel konulara değinekten de bir videomuzu sonlandırmak istiyoruz arkadaşlar. Geldiğiniz için hoş geldiniz tekrar. Herkesin Miraç Kandili mübarek olsun diyoruz. Miraç Kandili İslam alemlerin en mühim günlerinden biri olur arkadaşlar. Çünkü Miraç Kandili'nde Peygamber Efendimizin, yani Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın huzuruna yükseldiği gece olarak kabul edilir ve bu Recep ayının 27. gününde yani idrak edilir ve herkes de inşallah bu güzel günü dualarımızla baş başa kalaraktan değerlendirebiliriz arkadaşlar. Çünkü bugünün önemi fazla İslam aleminde. Biz de ona rivayet ederekten devam ettirmeye, nesilden nesile gelmiş ve nesilden nesile de inşallah gitmeye de çabalayacağız arkadaşlar. Kefene sarılmadan önce bir gönle sarılmak lazım. Kalp kırmadan önce gönül almak lazım. Ne oldum demeden önce ne olacağım demek lazım özellikle. Yani yanlışa düşmeden önce doğru olmayı bilmek lazım. Sevilmeyi istemeden önce sevmek lazım arkadaşlar. Yani Rabbim bizlere dünyayı dalıp da ahiretimizi unutturmasın. Gönülleri dalıp tövbeyi unutanlardan eylemesin. Mevkiye dalıp da yani ne oldum diyenlerden bizleri uzak tutsun.
Yani dünyayı kazanıp da gönülleri kaybetmenin de bir anlamı yok arkadaşlar. Bugün mübarek gün, kimsenin kalbini kırmadan güzel bir video yaparaktan sonlandırmak istiyoruz. Çünkü pek çok konular var, anlatılması gereken konular var ama bugün Miraç Kandili, bunlarla ilgili sizlere güzel şeyler söyleyeceğiz. Bazı insanlar diyor ya, Allah'ım neden bu kadar acı çekiyoruz? Neden bu kadar bizleri zor durumda bırakıyorsun? Neden bu kadar yani isyan etme noktasına bizi getiriyorsun dediği zaman şunu düşünmek lazım arkadaşlar. Melekler Allah'a diyor ki, Allah'ım senin en sevdiğin kulun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil miydi? Sen neden bu insana bu kadar eziyet çektiriyorsun? Hem öksüz, hem yetim, hem kimsesiz ve neden bu kadar yani o insanın üzerine gidiyorsun dediği zaman Rabbimiz şunu söylüyor. Kimseye güvenmesin, yani hep benden istesin, bana sığınsın diyor. Ve biz de bunun üzerine Allah'a diyoruz ki Allah'ım eğer benim umduğum, beklediğim şey imkansız ise, yani bizim umduğumuz, beklediğimiz konular imkansız ise sen imkansızların Rabbisin. Endişemizi huzurla değiştir diyoruz. Biz ne yaptık? Allah'ım sana sığındık. Sen bizim Rabbimizsin. Senden başka kimsemiz yok. Sana geldik. Senden başka bir Allah'ımız yok. Tek Allah'ımız sensin. Bizi kimseye yani boyun eğdirtme. Bizi kimseye zor durumda bıraktırma. Sana geldik. Sen ne diyordun? Allah'ım gel, kullarım gelin, benden isteyin ben veririm diyordunuz. Biz de kul olarak sizlere geldik ve şu dua ediyoruz. Allah'ım dişi ve erkek olan şeytanların şerrinden, insanların şerrinden, tüm canlı ve cansız olan varlıkların şerrinden sana sığındık. Sen her şeyi en iyi bilen, işiten, duyansın Allah'ım. Sen gönlümüzden geçenleri, ettiğimiz duaları hayra çevirerekten kabul et. Hakkımızda kötü şeyler düşünenlerin iyi şeyler düşünmesini, kötü şeyler yapmak isteyenlerin de kendi şeylerinle beraber kaybolup gitmesini, uğraşmasını ve bizi de unutup gitmesini nasip et ya Rabbi ya Resulallah diyoruz. Ve bu iyi günlerin hürmetine de sevdiklerimizle inşallah beraber olmamız için dua edelim. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Yani bugün dua gününüz olsun. Gerçekten sevdikleriniz için dua edelim. Yani bazen kendi kendime ben hep şunu soruyorum. Yani kaderimiz gönül yazılmış bumuş. Feleklerin yani payını aldı. Say diyoruz ya, sahibini diyoruz.
Kaderin kimseye yok imtihanı, ahuzar etsen de güldü say beni. Ömür geçerken gam olur imkansız dediklerimiz, bahar vakti lale sümbül açarken hazan değil de gülü soldu say beni diyerekten devam ediyoruz ve bazı konularda arkadaşlar yani diyorlar ya hakkını helal et. Öyle hak helal etmeyle olmuyor. Çünkü insan içi yandığı zaman en güzel bedduayı o zaman edebiliyor. Bir insanın içi yanıyorsa, gönülden bir şeye gerçekten o insan beddua ediyorsa veyahut da sıkıntılarını bildiriyorsa o zaman karşıdaki insan vay haline. Bu yüzden öyle hemen hakkını helal et demeyle insan içine etmiyorsa bile, ağzıyla bile ediyorsa bile boştur arkadaşlar. Yani diyor ya, sofranda bal varsa Bağdat'tan atlı gelir. Tezgahın yani işin iyi ise ipeklerin katlı gelir. Ateş düştüğü yeri yakar. Ölü senin değil ise helvası tatlı gelir. Tam da bizim olduğu gibi. Zamanında o misafirleriniz işte her şeyiniz eksik olmayanlar sevdiğiniz düştüğü zaman veyahut da düştüğünüz zaman kimsenin olmadığını zaten görüp biliyorsunuz. Yani çok güzel bir ayet var. O kadar güzel ki bu ayet diyor ya, eğer senden yüz çevirenler olursa yani düştüğün zaman zor durumda kalırsan şunu de diyor. ALLAH bana yeter. Gerçekten Allah size yeter. Gerçekten o kadar hayranım ki size. O kadar kötülük yaptıkları halde sevdikleriniz veyahut da o kadar yani zor durumda sizlere bıraktığı halde hala onların yanında oluyorsanız vallahi helal olsun, ne mutlu sizlere diyorum. Onun için ben varım ve onun için de bakın Miraç Kandili'nde inşallah herkes sevdiklerine kavuşacak. Yani şu pakette bir şey yok, burada bir şey yok deyip durmayın. Gerçekten güzel şeyler gelecek. Yeter ki sizler dua edin, sizler isteyin. Güzel şeyler hep olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Az kaldı zaten güzel zamanların gelmesine az kaldı. Biraz daha sabredin, dualarınızla geçirin. Kimsenin dediğine kulak asmayın. Kimsenin dediğine yani umursamayın. Güzel günler hakkında arkadaşlar. Diyor ya İbrahim Tatlıses. Ben İbrahim Tatlıses her zaman dinlerim. Bir parçası var. Belki çoğu kişi biliyordur, bilmiyordur, bilmiyorum ya. Ben dertli değildim, yaşarken oldum. Bu kötü günleri sonradan buldum. Aldana aldana ömrümden oldum. Beni günümden, beni dünümden ettiler diye bir tane şarkısı var.
O yüzden bazen bir insanın belki de her şeysiniz ama bazen bir bakıyorsunuz o her şeyi dediğiniz insan bir bakıyorsunuz belki de hiçbir şeyiniz oluyor. Bugün her şeyiniz olan yarın hiçbir şeyiniz olabiliyor. Ama o insanlar gittiği zaman da üzülmeyin. Çünkü sizin iyi gününüzde, sizin mutlu gününüzde her zaman yanınızda oluyorlar. Ben bile bazı durumları bilmiyordum. Ben bile bazı şeyler yaşam ama ben 7 yaşımdan beri çalışıyorum. Babamın iflas ettiği zamanlar da oldu. Sadece evde siyah zeytinin olduğu zamanlar da oldu. Beyaz peynir geldiği zaman lüks olurdu. Ne bileyim yani babam yine işleri düzeldiği zamanlar oldu. Her şeyi yaşadık ama o güzel eski günler çok güzeldi. Eski insanlar da çok güzeldi. Hayalleri bile, mutlulukları bile o zaman bile güzeldi. Yani bir ayakkabı alındığı zaman, bir elbise alındığı zaman mutlu olurduk, havalar uçardık. Şimdi insanlar hem doyumsuz, hem nankörler, hem de değişikler. Yani güvenip de böyle sırtını dayayacağın insan pek kalmamış gibi görünüyor. Allah bizlere her zaman iyi insanlarla da yani karşılaştırsın. Ben elimden geldiğince sizlere Instagram hesabımdan yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerçekten arkadaşlar, şu son birkaç gündür o kadar yoğunum, o kadar yetişmeye çalıştığım yerler var ki, yetişmeye çalıştığım insanlar var ki. Dibimde olan cezaevinden izne çıkmış arkadaşım var, Hakan. Onun bile gidip göremedim. Adamın neredeyse yarın izni bitecek. Elimden geldiğince yardım yapıyorum ama gidip yanına gidip göremedim bile. Ailece görüştüğüm, sevdiğim bir insanı bile yanına gidemedim. İnşallah o da kısa bir zamanda çıktığı zaman onunla beraber de bir video yapacağız. Ve bunu da göreceksiniz arkadaşlar. Biraz daha sabredelim. Güzel günler her zaman gelecektir. Umudunuzu ne olursa olsun, hangi konu olursa olsun hiçbir zaman yitirmeyin. Hayallerinizi hiçbir zaman bırakmayın. Her zaman iyi insan olmayı tercih edin. Öncelere ben yani bana karşı veyahut da herhangi bir olaya karşı bir şey olduğu zaman çok çabuk sinirlenirdim. Hemen işte intikam alayım, hemen karşılık vermeye çalışırdım. Şimdi dünya yansa umurumda olmuyor. Neden? Her şey boşmuş arkadaşlar. En güzel arabalara da bindim. Her sene sıfır araba alırdım. Sıfır arabalara binerdim. Konvoylarla gezerdim. Orduyla gezerdim. Yani her şey boşmuş. Şu an yani yürümek bile, deniz kenarında oturmak bile bana en güzel hazine, en güzel ödül gibi geliyor. Her şeyin boş olduğunu belki yaşımız ilerledikçe anlıyoruz. Her şeyin yani konuşulmadığını, gidip ya ne olacak karşılık versen ne olacak? İnsan sana kötülük yapmışsa gidip ona kötülük yapsan ne olacak? Yarın bir gün zaten onlar da olgunlaşınca veyahut da onlar da düştüğü zaman Bakalım. Öyle. Yani sayısal tutmadı Mehmet Doğan. Çok şükür durumumuz iyi. Ve her zaman da iyi. Yani her zaman da sıfır arabalar. Bir yine arabalarımız var çok şükür. Bir tane arabamız yok. Arabalarımız yine var. Biz gidip de böyle arabamızla gittiğimiz kaldığımız evlerle ya ne bileyim yani pek çok şeyle biz video paylaşımları yapmıyoruz. Bizi bilenler zaten iyi biliyor. Onun için bizim reklama da ihtiyacımız yok. Bize her şeyi yani boş. Gerçekten boş. Hayat boş. Durum bu. Kandiliniz mübarek olsun. Allah her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın sizi. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Düşmeyin arkadaşlar. Düştüğünüz zaman en yakınınız ilk başta sizi vurur. Bu sizin daha çok canınızı yakar. Tam kalkmaya çalıştığınız zaman da her zaman sizi ezerler. Her zaman daha da çok aşağı çekerler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün dualarla en azından gidin bir Allah rızası için iki rekat namazınızı kılın, duanızı edin. Sevdikleriniz için bunları yapın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Aslında konuşacak o kadar çok konu var ki bugün kandille ilgili. Ama başka zaman inşallah. Keşke bugün yani video yaparken yorumları kapatsaydım. O zaman sizlere bir yarım saat güzel güzel konulara değinirdik. Demek ki bazı şeyleri de yorumlarda kapatmak gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.